Evet değerli izleyenler, Royal İlaç'ın sunduğu İstanbul Viv Tavukçuluk Fuarı'nda bu sefer stand ziyaretimizi sponsorumuz Royal İlaç'a gerçekleştirdik ve çok değerli Yönetim Kurulu Başkanı Veteriner Hekim Sayın Kenan Akcan ile beraberiz. Kenan Bey, hoş geldiniz yayınımıza efendim.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Siz hoş geldiniz ya standımıza.
Çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir stand, gerçekten keyifli bir Türk firmasına yakışır bir stand yapmışsınız. Elinize sağlık, emeğinize sağlık.
Eksik olmayın, çok teşekkür ediyorum. Her zamanki gibi iltifatlarınız için çok çok mersi, çok sağ olun.
Sağ olun efendim. Royal İlaç olarak Eurotier fuarları İstanbul Viv Fuarı ile karşılaştırırsak bu sene fuar nasıl? Gerçi 4 yıldır yapılamıyordu ama.
Valla bildiğiniz gibi Eurotier fuarı pandemiden hemen sonra yapılmıştı. Biz de hem Almanya'daki firmamız hem Türkiye'deki firmamız hem ham madde üreten firmamız da var. 3 tane ayrı stand açtık. 3 tane ayrı hole. Dedik ki gelen hiçbir müşteriyi kaçırmayın dedim ekibe. Ondan sonra gayet sağlam bir şekilde gittik. Çünkü bazen şöyle bir şey oluyor. Atıyorum Japonya'da oldu mesela bu. Japonya'nın en büyük alıcısı ben diyor her sene Eurotier'e gelirim seni görmedim diyor. Abi nasıl görmezsin ya dedim, en merkezi yerindeyim, ilk ben katıldım falan. Eurotier'de hiç benimle ilgili sektörden, dünyadan kimse yoktu. Türkiye'yi bırakın, dünyadan kimse yoktu.
Evet, yaklaşık 10-15 yıldır katılıyorsunuz.
Katılıyorum o zamanlar. Daha sonra İspanyollar izledi beni. Yani İspanyollar gelmeye başladı. İşte Hollandalı firmalar gelmeye başladı filan derken yani dedik demek ki fuar çok büyük olunca bir köşeden geliyor vatandaş, orayı işte dolaşırken ara koridor moridor kaçırıyor seni yani. Dedim 3 standla katılalım ki kimseyi kaçırmayalım. <laughs> Fakat talihsizliğimiz pandemi henüz sona erdiği için insanlarda daha henüz maskeler çıkmıştı ama tam emin değildi yani, seyahat etsem mi etmesem mi, işin ucunda hayatı var.
Psikolojiler, psikolojik.
Ondan sonra o yüzden Eurotier çok sönük geçti.
Biraz da vizeyi zorladıklarını ifade ettiler ama bilemiyorum.
Yok hayır, hiç vizeyle fuara gideceğim diyene, Almanya ticaret ülkesi, biz Almanya'da üretim yapan bir firmayız. Almanya'da her şey ekonomi içindir. Öyle bir şey kesinlikle söz konusu olmaz. Yani bir iş adamının dokunulmazlığı var. Her türlü her dokunulmazlığım var yani.
Bir değeri var.
Değeri var tabii ki yani ben şunu yapıyorum, bir organizasyon şirketiyim. Atıyorum burada kafama göre adam bulamadım. Türkiye'den falan kişi istiyorum. Şahıs ismi olabilir. Direkt izin veriyor. Bakın o en sıkı döneminde bile bunu yapıyordu.
Yalnız hani şu var. Orada bizim Türk insanımız genellikle lokanta, dönerci falan oldukları için ya bir döner ustası diyor abi nereden olsan bulursun yani Türkiye'den adam getirmeye çalış. Yani o bir hile gibi anlaşılıyor orada. Ama de ki benim işte kaynakçıya ihtiyacım var, benim boru kaynakçısı, benim şuna ihtiyacım var. Kesinlikle ekonominin emrettiği her şeye amadedir. Öyle bir şey olmaz. Lakin insanların seyahat etmekteki tereddütleri Almanya fuarının sönük geçmesi neden oldu. Ondan sonraki Dubai fuarlarına, Abu Dhabi fuarına katıldık. Yine VIV'nin düzenlediği bir fuardı. Arkasından Tayland, Bangkok fuarına gittik. Nispeten oralarda da biraz hareket olsa bile artık pandeminin etkisini tamamen yitirdiği VIV İstanbul'dayız. Bu fuarın şöyle bir avantajı var. Sonuçta VIV bu bizim sektörün fuar organizasyonları düzenleme alanında bir markası. Yani atıyorum lokal bir firma çıksa işte siz deseniz ki ben bir fuar yapayım, kimse gelmez. Yani firmalar da gelmiyor, ziyaretçi de gelmiyor. Araplar bakıyor kim düzenlemiş bunu? Ha, Hollandalı VIV şirketi. Ulan bu düzenlemişse diyor kesin iyi firmalar geliyordur, ben de gideyim. Ondan sonra ve ikinci avantajı da buraya gelen yabancı müşteriler Türkiye'den mal almayı alnına koyarak geliyor. Yani bir uluslararası organizasyon şirketinin düzenlediği bir fuar. İki, fuar İstanbul'da, Türkiye'de. Yani bu iki avantajı bir araya düşündüğümüz zaman fuarın daha verimli geçeceğini düşünüyorum. Yani burada şunu da belirtmek istiyorum özellikle. Ya işte bizden marka yok da şu uluslararasını büyütüyorsun da öyle bir şey yok. Yani bir şeyde ekonomide kural neyse ona uyulması gerekir. Sonuç itibariyle bu adam bunu dünya çapında iyi yapan bir adam. İyi bir organizatör. Türkiye'de de ortağı var. Ondan sonra beraber birlikte organize ediyorlar. Bu kadar insanı bir araya getirmek, ondan sonra bu kadar ziyaretçi, kaç ülkeden adam geliyor. Yani kolay iş değil. Kendilerini tebrik ediyorum. Firmalar da öyle. Yani kaliteli firmalar gelmiş. Avrupalı firmalar var.
Evet.
Efendim.
Firmalar da memnun üstelik yani. Bu da önemli bir etken.
Tabii ki, tabii ki.
Sonuç itibariyle.
Yani sonuç itibariyle gelen müşterilerin, gelen kişilerin Türkiye'den mal almaya razı olarak geliyor olması Sizin ona ürün satmanızı kolaylaştıran bir unsur. Anlatabildim mi? Mesela atıyorum Hannover'de, Almanya'da olsanız bir Türk firması, adam Türkiye'den mal almaya gelmemiş ki, nere olursa diyor. Belki de Almanya'dan alacak, Hollanda. Yani orada bir şey çok
Alternatif var. Ana, evet.
cephe çok geniş. Ama burada cephe çok dar. Gelen insanlar illaki Türkiye'den mal alabilecek kapasitede insanlar. Tek dezavantajı burada Avrupalı alıcıların olmaması. Yani mesela bir İtalyan, bir Alman, bir Fransız, bir İngiliz, yani öyle alıcılar gelmiyor İstanbul Fuarı'na.
Tabii ki Euro falan da hani TL'de eriyince enflasyon vesaire çok ekonomik olduk ama.
O bizim içimizdeki bir problem. Yani bizim ülke içindeki bir problem. Uluslararası düzeyde baktığımız zaman hani İtalya'daki bir <coughs> toptancı, ya İstanbul'da fuar varmış, hadi kalkıp gidelim de İstanbul'dan belki işte Türkiye'den bir mal alırız falan şeklinde bir düşünce olmuyor. Yani bunu şöyle düşünebiliriz. Biz de işte gidip de Etiyopya'da bir fuar olsa ya Etiyopya'dan belki mal alırız diyerek Etiyopya'ya gitmeyiz. Biz de Avrupa'da, Amerika'da yapılıyorsa oraya gideriz ondan sonra. Avrupalılar da biraz böyle düşünüyor galiba. Yani ben Türkiye'deki fuarlara, iyi kötü Türkiye'deki fuarlar da uluslararası boyut kazanmaya başladı. Bunu gerçi VIV yapıyor, Hollandalılar yapıyor ama İzmir fuarımız da mesela yerli yapılan bir organizasyon ama o da uluslararası boyutta bir fuar. Fakat Avrupalı satın almacılar maalesef gelmiyorlar. Biz daha çok işte Orta Doğu, Asya, Afrika falan gibi, yani buralardan potansiyel olarak hitap ettiğimiz yerlerden daha çok müşteri bulabiliyoruz bu tip fuarlarda.
Evet, şu an VIV fuarındayız Kenan Bey. Kanatçılık sektöründe Royal olarak ne tarz çalışmalarımız var? Onlardan da biraz bahsetmenizi rica edeceğim.
Biz kanatlı sektöründe aslında çok iyi bir yerdeyiz. Çünkü birçok sıvı ürünümüz, commodity ürünümüz, birçok ürünümüz var. Ama Türkiye'de kanatlı sektörü biraz daha Ulaşılması zor bir sektör. Yani böyle 1000, 2000, 5000 başlıkları saymıyorum. Yani çok büyük çaptaki firmalar işte bir satın almacılarla iş yürütüyorlar. Satın almacılar da işte belirli tedarikçilerle yürütmeye çalışıyor. Öyle bir handikapı var Türkiye'de kanatlı sektörünün. Yani bir endüstri olmasının getirdiği bir dezavantaj aslında. Bu diğer ülkelerde böyle değil. Biraz daha tabana yayılmış şekilde. Ve bizim Afrika'da, Asya'da, ne bileyim Pakistan'da, Hindistan'da, yani bu ülkelerde çok fazla kanatlı ürünü çalışıyoruz.
Kaç ülkeyle çalışıyoruz Kenan Bey?
Şu an toplam 100 ülkeye ihracat yapıyoruz. Yani düzenli olarak yaptığımız 100 ülkeye ihracat.
Maşallah.
Dünyada ulaşamadığımız yer kalmadı aşağı yukarı. İşte ürün yelpazemiz çok geniş. Kanatlı deyince güvercin ürünlerimiz var mesela. Güvercin ürünleri, yarış güvercinlerinin ürünleri. Ondan sonra bunlar çok hobi maksatlı ürünler. Türkiye'de de çok iyi biliniyor. Aynı şekilde Arap ülkelerinde. Yunanistan'da mesela ben geçen 2 ay önce Selanik Fuarı'na gittim. Hiç ummazdım. Yunanistan'da inanılmaz bir güvercin sektörü varmış. Yani çok fazla güvercin ürününe talep oldu Yunanistan'da.
Türkiye'de de hastası çok biliyorsunuz.
Evet, Türkiye'de de hastası çok ama hani ummadığımız ülkelerde de bazen aşırı bir taleple karşılaşabiliyoruz.
Ummadığımız, evet.
Kanatlı ürünlerinde daha çok civciv büyütmeden tutun da işte broiler, yine yumurtacı, bunların her türlü problemlerine karşı, çünkü biz asıl tedavi etmekten çok bir problemin ortaya çıkmamasına dönük ürünler üretiyoruz.
Koruyucu hekimlik.
Koruyucu hekimlik gibi düşünebiliriz. Ne bileyim işte bir sıcakta sıcak stresi ürünleri, sıcak havalarda, yaz aylarında sıcak stresi yapıyor ve yumurta verimini son derece düşürüyor bu sıcak stresi. Buna dönük ürünlerimiz var. Yine ishalde kaybettiği sıvı elektrolit dengesini bozuyor. Buna dönük ürünlerimiz var. Enerji metabolizması düzenleyici ürünler. Efendim böbrek Temizleyici, idrar yolları temizleyici ürünlerimiz var. Dediğim gibi civciv büyütme, A, D, K vitamini ürünlerimiz var.
Daha çok ihracatta hangi ürünler talep görüyor Kenan Bey? Bunların hepsi gidiyor mu?
Daha aşağı yukarı hepsi gidiyor. Yani bazen farklı ülkelerden farklı talepler oluyor. Mesela premix olabiliyor bazen. Tamamen yemine katılan ürünler. Ama kanatlıda daha çok küçük ürünler daha çok gidiyor. Yani 1 litrelik ne bileyim pantonik gibi vitamin, mineral, amino asit karışımı hayvanların suyuna katılan ürünler. Ha bir de burada şunu demek istiyorum. Açıkçası hani Royal İlaç'ın uluslararası başarısından sonra bazen hani durumdan <laughs> vazife çıkaran firmalar olabiliyor ama önemli olan burada şu: verdiğiniz ürünün hayvana düzenli bir şekilde ulaşması ve onda etkisinin görülmesi. Yani bunun için çok homojen olması gerekiyor. Homojen bir şekilde suya dağılması gerekiyor. Herhangi bir suyu buzluğu tıkamaması gerekiyor. Formülün tam olması gerekiyor. Biz GMP Plus sertifikamız var. Ürünlerimiz sürekli analiz ediliyor. Hem yerli otoriteler hem de yabancı Hollandalı GMP uzmanları tarafından. En ufak bir yanlışta, bir eksiklikte GMP'mizi iptal ediyorlar. O da bizim uluslararası düzeydeki kabul edilebilirliğimizi son derece düşürüyor. Yani GMP yoksa mal satamayız. Mesela Bolus bugün Royal İlaç'ın çok önemli bir kalemi. Hollanda, İngiltere, İrlanda bu ülkelere çok fazla bolus satıyoruz. Aşağı yukarı bu alanda dünyanın en büyük firmasıyız diyebilirim. Efendim, GMP olmadığı zaman bunları satmamız mümkün değil. Yani ufak bir
Hatada.
hatadan dolayı da GMP'yi kaybetmek istemeyiz. O bakımdan ürünlerin kalitesine son derece dikkat ediyoruz. Sırf kalite kontrol departmanı kurduk bu maksatla.
Bir yerde Almanya'da üretiminiz var, bir yerde Türkiye'de üretiminiz var. Her iki üretim tesisinizde de üretim kalitesi aynı mı Kenan Bey?
Aynı aslına bakarsanız, yani hatta formülleri bile aynı. Ama üzülerek söylemek istiyorum ki bir Alman markası olmanın uluslararası düzeyde daha fazla kabul edilebilirliği var. O yüzden Almanya'da ürettiğimiz ürünlerin yaklaşık %25 ile 50 arasında fiyatı yüksek.
Yani maliyet de yüksek orada. Maliyet de daha çok işçilikten falan gelen maliyet. Ham madde maliyeti Almanya'da daha düşük. Çünkü zaten ham maddeler, vitaminler Almanya'da üretiliyor. Oradan geliyor. Türkiye'ye de oradan geliyor. İşçilikten gelen bir maliyet var. İşte hareketten gelen bir maliyet var ama mesela sabah burada yine bu fuarda oldu. Bir Arabistanlı müşterimiz Almanya'daki firmadan aldığı ürünleri işte Made in Germany olduğu için, yani Alman mal olduğu için müşterilerine daha kolay sattığını, daha yüksek fiyata sattığını söyledi. Daha kolay sattığını söyledi. Yani öyle bir şeysi var.
Piyasa, güven.
Yoksa kalite olarak aynı. Bakın şöyle, ben belki birçok makinada, şunda bunda birçok Türk firması illaki bazen Alman kalitesinde de ürünler üretiyor olabilir ama imajdan dolayı Türk malı olarak mecburen ucuz olmak zorundasınız. Yani çünkü sizi piyasa Alman malıyla aynı fiyatta kabul etmiyor. Tüketici diyor ki direkt o zaman Alman alırım kardeşim, seni niye alayım diyor. Biraz ucuz olman lazım diyor yani sana direkt.
Biraz o çıtaya ulaşamadık diyorsunuz yani.
Ya zamanla olacak illaki ama tabii ki bunlar şöyle, ben devlet eline sopa alsın, sen ne ürettin çat kafasına vursun, işte kontrol etsin, böyle bir şey istemiyorum. Yani bu doğru da bir yol değil. Sopayla ekonomi yönetilmez. Ancak şu var, yani Almanya'da da böyle bir şey yok. Yani devlet senin ne ürettiğine, ne yaptığına hiç kesinlikle karışmıyor da. Ama insanlar bir şekilde artık kendini kabul ettirebiliyor yüksek fiyatla ve o hile yapma değmiyor yani onu. Anlatabildim mi? Yani hilesine gitmiyor. Bunun şöyle düşünmeyelim ya, işte Alman insanı çok temiz de işte Türk insanı yok çok hilebaz, bizim işçi öyle bir şey yok. Yani BMW'de, Mercedes'te çalışan da Türkler var biliyorsunuz. Yani birçok Alman şirketinde ben Almanya'da gezerken bazen bir ürün lazım oluyor, bir şey lazım oluyor. Şirketleri dolaşıyorum. Ondan sonra çok Türk'e rastlıyorum. Oralarda işçi olarak çalışan memur da çok fazla, mühendis falan çok fazla artık Türk var. Çünkü Almanlar genelde hani 15-20 yaşından sonra çocuklarını biraz daha aile desteğinden yoksun bırakıyor biliyorsunuz. Evden ayrılma falan hikayesi var. Bizde o yok. Yani çocuğa evlendikten sonra da sahip çıktığımız için ne yapıyoruz? Çocuklarımızı okutuyoruz.
Almanya'daki, Avrupa'da, İngiltere'de mesela gidin, hastanelerdeki doktorlar, hemşireler falan Türktür, Pakistanlıdır. Yani daha çok Doğu kültüründen gelme insanlardır. O yüzden Almanya'da da onu çok görüyorum. Yani onun insanla bir ilgisi yok kesinlikle. Sadece artık genel toplumsal kabul görmüş şeyleri insanlar izliyor. Bu yani.
Değerler farklı. Evet, çok teşekkür ediyoruz Kenan Bey.
Evet.
Fuar ortamında bizlere zaman ayırdınız. İnşallah başarılı bir fuar geçirmenizi diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İyi çalışmalar efendim.
Şeref verdiniz. Sağ olun.
Çok sağ olun. Şeref bulduk. Royal İlaç olarak başarılı bir VIV fuarıyla inşallah 100'ü 101 yapabilirsek ne mutlu diyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin efendim. Evet değerli izleyenler, Kenan Akçan, veteriner hekim, Royal İlaç Yönetim Kurulu Başkanı, kendilerine teşekkür ediyoruz. Değerli fikirlerini, dünya görüşlerini, yaşadıklarını bizlerle paylaşma imkanı verdiler. Kendilerine başarılı bir fuar geçirmelerini diliyoruz ve Royal İlaç sponsorluğunda İstanbul VIV Tavukçuluk Fuarı'nda stand ziyaretleriyle devam ediyor efendim.